Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle klasik bir model hazırladım. Yine uzun lif, yuvarlak uzun lif. Siparişlerimin devamını örüyorum. İki tanesini ördüm. Bir tanesini sizlerle beraber öreceğim. Kullanacağımız renkler aynı. Sarı, yeşil ve beyaz kullanacağız. Ben şöyle iki modelimi kenara alayım. İplerim de burada. Ben iki dilimini şu şekilde hazırladım. İki parçasını. Üçüncü parçasında beraber öreceğiz. Hemen hızlıca modelimizin yapımına başlayalım. Sarı ipimizi alıyoruz öncelikle. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Sarı ipimizi aldık. Zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, dört, beş ve altı tane zincirimizi çekip ilk zincirimizin içine batarak bir tane halka oluşturduk. Bir zincirimi çekiyorum, ipimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Bu ortadaki, sadece ortadakini dörtlü dolduracağım. Kapatıyorum fıstığımı dolgun durması için. İki zincir çektim. Aynı yuvanın içine yine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekip aynı yuvamın içine yine bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde peş peşe yuvamın içine altı adet fıstığımı yapıyorum. iki zincir çektim. Dördüncü fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Beşinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Altıncı fıstığımı yapıp kapatıyorum. İki zincir çekip şöyle ilk yapmış olduğum fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Tekrar iki zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Makas getirmemişim yanımda. İpimi kopardım. Şu şekilde bir orta yuvarlak elde etmiş olduk. altı zincir çektik. İçine altı tane fıstık doldurduk. Sarı ipimizi şöyle kenara alalım. Beyaz ipimizi alıyoruz. Bir tane başlangıç zincirimi çektim. Kaldığım noktadan fıstığımın tepesine ipimi sabitliyorum. Uzattım ipimi. Bir tane fıstık yapıyorum olduğum yere. Kapatıyorum fıstığımı. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum ve dibine bir fıstık yapıyorum. İki fıstığımı yine beraber kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Bir sonraki fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum.
Bir zincir çektim. Aynı fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekip bir sonraki fıstığımın tepesine yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Aynı fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum ve dibine bir fıstık yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Bu şekilde kalan fıstıklarımın üzerine de aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. İki zincirimi çektim ve ilk fıstığımın tepesine sabitliyorum. Tekrar bir zincir çektim. İpimi uzatıyorum. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi beklemeye alıyorum. Yeşil ipimi elime aldım. Bir tane başlangıç zinciri atalım şöyle. Ve bu ipimizi buraya sabitlememiz gerekli. İçinden çektim. üç ilmeğimi beraber topluyorum ve buraya sabitledim. Bir zincir çekiyorum sağlam olması için, ipimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Pardon. Yeşil ipimi bırakıyorum. Şöyle alttan beyaz ipimi çekiyorum yukarıya. Bir yeşil bir beyazım var ve ikisini beraber kapatıyorum. Bir iki zincir çektim. Şöyle yeşil ipimi yine altta yürütüyorum. Bir sonraki fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çektim. Beyaz ipimi bırakıyorum. Alttan yürüteceğim, bunu unutmayın. Yeşil ipimi yukarı çekiyorum. Tekrar yeşil ipimi yukarı çektim, uzatıyorum. Dibine ve karşıya
Ne istiyorsun?
üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar bir zincirimi çektim. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum.
Meryem söyleyecek misin? Vermiyorum o zaman.
Yeşil ipimi bırakıp beyaz ipimi aldım. Yine buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bir yeşil bir beyazım var ve ikisini beraber kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Bir sonraki dilimime bir fıstıkla geçiş yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincirimi çektim. Beyaz ipimi bırakıyorum. Yeşil ipimi aldım elime.
Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Yeşil ipimi bıraktım, beyaz ipimi alıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Bir yeşil, bir beyazım var ve ikisini beraber kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Diğer kalan üç dilimime de aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle yakından göstereyim. Sıramızın sonuna kadar geldik. Yeşil iple işimiz bittiği için ben yeşil ipimi kopardım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Bu sırada sarı ipimizi kullanacağız. O yüzden sarı iplerimizi hazırlayalım. İki tane zincirimi çekiyorum. Şöyle fıstığımın tepesine sık iğne ile geçişimi yaptım. İpimi uzatıyorum. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Aynı fıstığımın tepesine bir fıstık. Dibine bir fıstık. Bu arada fıstıklarımı üçlü dolduruyorum yıldız tekniği yaparken. Şöyle ipimi bekletiyorum burada. Bunları kapamadan sarı ipimi aldım. Beyaz ipimi bekletiyorum. Sarı ipimi öncelikle şu orta kısma sabitlemem gerekli ki fıstığımı yapabileyim. Dilerseniz bu şekilde zincir çekerek sabitleyin. Dilerseniz ortadan çekerek sabitleyin. Ben bu kısmı bunu öncelikle sabitledim. Ve ipimi uzatıyorum. Bu arada beyaz ipimi şöyle alta yerleştiriyorum. İpimi uzatıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Sarı ipim bir tık ince. O yüzden ben sadece sarıda dört dolduracağım. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum yine. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Sarı ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi aldım. Karşıdan beyaz ile bir fıstık alıyorum. İki beyaz, iki sarı, bir beyazım var ve üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Sarı ipimi alttan yürütmeye devam ediyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki dilimimin ilk fıstığına bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincirimi çektim. Aynı fıstığın tepesine, dibine beyaz ipimi bıraktım. Yeşil ipimi alıyorum. Karşıya üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine sarı ipimi yine bırakıyorum. Beyaz ipimi aldım. Karşıya bir beyaz yapıyorum. İki sarı bir beyazım var ve üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum ve dibine bir fıstık yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. İki zincir çektim. Yine karşıya ilk fıstığın tepesine geçişimi yapıyorum. Sarı ipimi altta yürütmeye devam ediyorum. Kapatıyorum beyaz ipimi. Bir zincirimi çektim. Tepeye bir tane beyaz, dibine bir beyaz. Beyaz ipimi bıraktım. Sarı ipimi alıyorum. Ortadan bir tane sarı, yani karşı kısımdan ve üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine, şöyle iplerim karıştı. Bir sarı yapıyorum. Sarı ipimi yine bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. Karşıdan bir tane beyaz alıyorum. İki sarı bir beyazım var ve üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Sarı ipim altta yürütmeye devam ediyorum. Tepeye bir tane beyaz ve dibine bir tane beyaz, pardon, evet, dibine bir tane beyaz yapıyorum. İki beyazımı beraber kapatıyorum. Bu sonda kapatmış olduğumuz ikili fıstığımız bizim artırmamız oluyor. Yani her sırada fıstığımız bu şekilde artıyor. İki zincir çektim, diğer dilimime geçiş yapıyorum. Şöyle yakından göstereyim bu şekilde. Bakın bir fıstıkla başlamıştık, iki fıstık ve üç fıstık oldu. Bu fıstıklardan bir tanesi sarı, kenardakiler beyaz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim ve sarı ipimizi koparalım. Sıramızın sonuna kadar geldik. Şöyle sıramızı tamamladık. bir, iki, üç, dördüncü sıramızı bitirdik ve beşinci sıramızdayız. İki zincirimizi çekip ilk yapmış olduğumuz fıstığın tepesine sabitliyoruz. Tekrar ipimi uzatıyorum. Olduğum yere öncelikle bir tane fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine,
Bildiğim kadarıyla kadrolama daha net var.
dibine
Artık böyle iş yapmak isteyen bir menajer.
ve karşıya.
Olabilir yani.
üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tepeye, dibine ve karşıya. Yine üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, iki fıstığımı beraber kapatıyorum. iki zincir çekip bir sonraki dilimimin ilk fıstığına bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum yine. Tepeye, dibine, karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Yine üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tepeye, dibine, karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tepeye ve dibine. iki fıstığımı beraber kapatıyorum. iki zincir çekip diğer dilimime geçiş yapıyorum. Fıstık sayımız gördüğünüz gibi dörde çıktı. Bu sırayı tamamlıyoruz. Aynı sıradan bir tane daha yapıyoruz. Bu sefer fıstık sayımız beş olacak. Yıldız tekniğiyle, yani şurada göstereyim hemen. Bakın fıstık sayımız beşe çıkıyor. iki sıra yani beyaz örmüş oluyoruz sarı sıradan sonra. Toplamda ortadan bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra olacak. altıncı sıramızdaki fıstık sayımız da beş olması gerekli. Ben sıralarımı hemen tamamlayacağım. Sizler de tamamlayın. Eklemeye ve kenar kısımlarının yapılışına geçelim. Bu arada söylemeyi unuttum. Hemen videoya geri dönüş yaptım. Bir sonraki sırayı yaptığımızda son bir dilimi örmeyeceğiz. Onu eklerken hem öreceğiz hem eklemesini yapacağız. Yani son sıramızda beş dilimimizi örelim ve bir dilimimizi örmeden bırakalım. Son sıramızda geçerli bu. Yani beş fıstıklı sıramızda sıralarımızı tamamladık. Bir dilimimizin son sırasını ayırmıştık. Çünkü ekleme yapacağız. Yani hem öreceğiz hem eklemesini yapacağız. İki zincirimizi çektik. İlk gelen fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tığımdan çıkarttım.
Daha önce ikisini eklemiştim. O yüzden hemen bunun karşısındaki dilimi, ama siz ilk dilimde başlayacağınız zaman hangi dilim olduğu önemli değil. Daha sonrasında sırasıyla eklersiniz. Şöyle tam karşısındaki dilimimi şöyle düz yüzünü kendime tutuyorum. Tığımı batırdım. İpimi buradan çekiyorum ve sabitledim. Tekrardan bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Yine ipimi tığdan çıkartıp ikinci birinciyi eklemiştik. İkinci iki fıstık arasına ipimi çekerek sabitliyorum. Tekrar ipimi uzattım. Yine bir tane fıstık yapıyorum tepeye, bir tane dibine yapıyorum. Bir tane karşıya yapıyorum. Üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Yine tığımı çıkarttım. Kapattıktan sonra bir sonraki fıstık arasından tığımı takıp ipimi çekiyorum ve sabitliyorum. Tekrar ipimi uzattım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine ve karşıya. Yine üç fıstığımı beraber çekiyorum. Kapattım. Bakın zinciri çekmeden tığımı çıkarıyorum. Sıradaki fıstık arasından tığımı çektim ipimle beraber. Kapatıyorum, bir zincir çekerek ipimi uzatıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Tepeye, dibine ve karşıya. Yine üç fıstığımı beraber kapatıyorum. İpimi çıkarttım. Sıradaki aradan tığımı geçirip ipimi çekiyorum. Bir zincir çektim, ipimi uzatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık ve dibine bir fıstık. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Tığımı çıkarttım. Dilimimin sonundaki fıstığın tepesinden tığımı geçirip ipimi çekiyorum. Böylece eklemeyi tamamlamış olduk. İki zincir çekip şuraya ipimi sabitledim. İki zincir çekiyorum ve ipimi burada artık koparttım. Şöyle eklemeyi göstereyim sizlere. Bu şekilde eklememizi muntazam bir şekilde yapmış olduk. Hemen tutma kısmında göstermek istiyorum. Şöyle modelimi çeviriyorum.
Bir zincirimi çektim. Yine eklediğimiz dilimin karşısındaki dilimin köşesinden ipimi sabitliyorum. Uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Buradaki fıstıkları beşli dolduruyorum, biraz kalın olması için. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip aynı fıstığın tepesine yine beşli bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip aynı fıstığın tepesine yine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Aynı fıstığımın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dördüncü fıstığımızı yapmış olduk. Bu şekilde peş peşe sekiz tane fıstık yapıyoruz. dört beraber yapalım. Beşinci fıstığımı da yapıyorum. Kapatıyorum. Yine altıncı fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş sefer doldurdum. Kapatıyorum. Yedinci fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Kapatıyorum. Ve son sekizinci fıstığımızı yapıyoruz. Tekrar ipimi uzattım. Tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum ama bu fıstığımı tam kapatmadan iki ilmek halindeyken hemen dilimimin karşısına, bitiş noktasına sabitliyorum. Bu şekilde üç ilmeğimi beraber çektim. Tekrar aynı yere dönüş yapıyorum ve şöyle tekrar fıstığıma sabitliyorum ki sağlam olsun. iki zincir çektim ve ipimi kopardım. Bu şekilde ipimi koparttım. Tekrardan ipimi şuraya sabitlemek istiyorum. Kalan ipimi de iç kısımdan çekiyorum. Bu şekilde tutma yerinde yapmış olduk. Hemen kenar kısmına geçişimizi yapalım. Bir zincirimi çektim. Herhangi bir köşeden başlayabilirsiniz, fark etmez. Ben şuradan da başlayabilirsiniz. Şuradan da hiç fark etmez. Ben şu kısımdan başlayacağım. Girişimi yapıyorum. Tepeye bir tane fıstık yaptım. Kapatıyorum. İster üçlü ister dörtlü, kaç doldurursanız ipinizin durumuna göre. Dört tane zincir çekiyorum. Aynı fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Bir dört zincir daha çekiyorum. Aynı fıstığın tepesine yine sık iğne ile sabitledim. İki zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum.
Benim ipim bir tık ince olduğu için dörtlü doldurdum. Kapatıyorum. dört zincir çektim. Tepeye bir pıtırcık yapıyorum. Tekrar bir dört zincir çektim. Yine tepeye bir pıtırcık yapıyorum. iki zincirimi çekip diğer fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. dört zincir çektim. Bir dört zincir daha çekip pıtırcıklarımı yapıyorum. Sap kısımlarında ara zincirlerimi üç olarak çektim. Eliniz çok bol ise şu ara kısımları bir, bu ara kısımları üç olarak çekebilirsiniz. Sadece sap kısmında ara kısımları üç zincir olarak çektim ki sap kısımları içeriye doğru bükülmesin diye. Çünkü yuvarlak olarak döndüğü için dört zincir çekip bir pıtırcık yapıyorum. Tekrar bir dört zincir çekip bir pıtırcık yapıyorum. üç zincirimi çektim ve ilk gelen sıradaki fıstığın arasına bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde kenar kısmımız da oldukça kolay. Çokça kullandığımız bir kenar oyası zaten. Benim bitmiş modelim biliyorsunuz vardı. Baştan gösterdim sizlere. Şöyle üst kısmına bakın. Şu kısımlarda aralarda üç zincir çektim. Diğer kısımlarda iki zincir çektim. Buralarda üç zincir çekerseniz çok modeliniz marullar. Ama sap kısımda muhakkak bir tık zincirinizi arttırmanız gerekiyor modelin düzgün olması için. Bu şekilde ben kalan diğer modelimi tamamlayacağım. Bitmiş modelimi sizlere hemen göstereyim. Bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz. Güzel, kullanışlı bir model. E, dileyen olursa şu kısımlara inci dikebilir. Ama benim hepsi hiçbir modelimde inci olmayacak. Müşterim hiçbir şekilde inci istemiyor modellerde. O yüzden ben herhangi bir süsleme yapmıyorum ve bu şekilde dümdüz bir şekilde örüyorum modellerimi. Arkası da şu şekilde. Oldukça kolay, klasik bir modeldir. Ama güzel duruyor. Her renkte çok yakışan bir model. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.